Demir, sana kahve yaptım.
Selin. Çözeceğim. Hepsini çözeceğim. Bu ayrılık uzun sürmeyecek. Selin. Selin hadi uyan.
<laughs> Demir. Of Demir. Benim güçlü olmam lazım değil mi Cici? Evet. <laughs> Güçlüyüm ben. Benim Demir'e falan ihtiyacım yok. Zımba gibiyim. Evet. Zımba gibiyim. Demir. Her sabah burada görmeye alışmıştık tabii ki. Neyse. Buna da alışırız. Ay ne öyle zaten her sabah kata çizmeler falan. Sen de daha rahat ettin değil mi sakız? Ah be. Sessizlik. <laughs> Koskocaman bahçe bize kaldı. İyi ki gittin Demir Erendil.
Aa, evden mi gitti?
Ay kızlar ödümü kopardınız ya. Siz ne zaman geldiniz?
Hiç konuyu bize çevirmeye çalışma arkadaşım ya. Ne demek evden gitti? Ayrıca sen gitmiştin evden. Yani o ne zaman, ne oldu, nasıl, ne yapıyorsunuz siz Selin ya?
Ay bilmiyorum ya.
Bizim iyice dengemiz bozuldu. Ne yaptığımızı şaşırdık.
Ya iyi de bu noktaya nasıl geldiniz? En son sen hastaydın, işe gelmedin. O da sana bakmaya gelmedi mi?
Evden mi kovdun yoksa adamı?
Ay yok canım, ne kovması. Yani senin yanında düşünemiyorum. Bana iyi gelmiyorsun Demir falan dedim.
Ha. Aynı şey.
Hayır canım, niye aynı şey olsun? Kovmadım ki. Git demedim.
Da yani belli ki sen rahat et diye gitmiş adam. Küsmüşsünüz şimdi.
<laughs> Yok canım. Ne küsmesi ya? Koskocaman insanlarız. Çocuk muyuz biz küseceğiz? Ben çocuklarımdan uzak kalmayayım diye böyle oldu. Ama iyi düşünmüş Demir. Yani baksana öyle bir sakız falan özlemiş beni. Yani öyle bir sorun falan yok. Önemli değil yani.
Tabii ya. Çok iyi yapmış Demir Bey. Çok iyi düşünmüş. Yani insan evinde kendini daha rahat hisseder değil mi Ayda?
Aynen, hem ya burası böyle bir daha ferah ya. Hem baksana şimdiden iyi gelmiş, böyle yüzüne renk gelmiş, enerji dolmuşsun.
<laughs> Evet ya, ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet, moralin çok yüksek belli. Bildiğimiz böyle engel tanımaz, pes etmez, yılmaz, güçlü, kuvvetli, dirayetli Selin ya işte.
Evet ya, beni neler yıkamamış, bu mu yıkacak? Demirmiş, Eylül'müş. <laughs> Ben uzaktan gözlemimi yaparım. Bir duyguları tartarım, bir ortamı koklarım. Sonra da bu karışıklığın içinden çıkarım arkadaş.
Yürü be Selin.
Aynen.
Aynen ya, ben buradan yürürüm. <laughs>
Hayır, eve yürü Selin. Hadi giyin, işe geç kalacağız.
Ha öyle diyorsunuz. Peki siz 5 dakika sakız sevin. Ben de bir hazırlanıp geleyim.
Yalnız ne gaz verdim Merve ya. Kendine de diyor musun bari bunları?
Tabii kızım, benim kendime verdiğim gazlarla zeplin uçar zeplin. Değil mi Sakız Hanım? Sizin de var mı böyle problemleriniz? Ne yapıyorsun be?
O altını yaptın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.